Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'de trade videosu çekeceğim. O zaman başlayalım. Şimdi ilk önce şuradakilerin envanterine bakalım da çocuğun Corrupt'u var. Harvester'ı da var. Ondan sonra Chroma Lightbringer var. Çocuk bayağı zengin. Bunun neyi varmış? Belki Logcu Hopper midir artık ismini okuyamıyorum ama ona güzel bir şey verirler. Çünkü ben cidden bundan kurtulmak istiyorum. Hiçbir şey vermiyorlar. Bende ondan var var. İnşallah Valu biliyordur kız. Beğenmediğim şeylere şey koyacağım ya. Ice Flake. Hmm. Ice Flake'e versem mi diyeceğim de yok. Hollow Gun. Hollow Gun'ı olur bence. Hollow Gun güzel. İnşallah lose falan yapmıyorumdur. Hollow Gun'ı aldım. İnşallah lose falan yapmamışımdır. Şimdi Hollow Sıcı diye bir tane şey yok, o yüzden. Ona benzer bir bıçak takmaya çalışacağım, çalışacağım da katil orada ve beni görmedi. Cidden şaka mı yapıyor yok? Aa, harbiden görmemiş beni. Hayret, gördü sanmıştım. Bence Hollow Gun yani en son kırk beş mine valuydu yani de şimdi gördü beni katil. Büyük ihtimalle öleceğim. Çünkü katil bıçak fırlatabiliyor. İnşallah silah bulurum. Aha, orada. Evet, sıktım. Bu turu kazandık. Kendime kolsuz kolsuz diyorum ama o kadar da kolsuz değilmişim. Bakalım. Bunun Vevus ses... Vevus mudur nedir? Vaves. Boş ver, ben Vaves diyeceğim. Vaves seti var. Ben bu şeye ne versem acaba ya? Bir dakika. Dur şimdi. Luger bir de Darkbringer mı versem diyeceğim de ben lose yapıyorum şimdi. Bir dakika, ben hemen Wall'lara bakıp geliyorum. Evet, geldim. Vaves'in Wall'usu seksen. Evet arkadaşlar, geldim ve Lockchopper'in Valusu otuz ikiymiş. Hollow Gun'ın ise kırk Valu'ymuş. Ben win yapmışım yani sekiz Valu win. Bu arada şey Vaves ve Ocean'ın da şeymiş. Vaves, Vaves işte seksen Valu, Ocean'ın da seksen beş Valu'ymuş.
Ve şu an ben win yaparım bu arada verirse o kız. Trade atacağım şimdi. Umarım verir bu arada. Çünkü win. Ama tabii Val'ı bilmiyorsa. Val'ı biliyorsa belki vermez. Şu an trade'imizi de kabul etmiyor. Drift Miner'e vere, Winner'e offer yapalım. Ama trade'imizi kabul edecek mi? Etti. Buna ne verir acaba? Güzel bir şey bekliyorum bu arada bunu. Plasma Blade ve Blaster verdi. Vereyim mi? Şu an hiç value'larını bilmiyorum bu arada. Kendimi tehlikeye atayım mı? Tamam, veriyorum. bir, iki, üç. Verdim. Ama o trade'i kabul edecek mi? Sorun orada. Yok, vermedi. Lan. Katil burada. Evet. Böyle üstüme gelmeyecekti. Şimdi buna ne verebiliriz bakalım. Bu kız aslında trade atıyorum. Kız değilmiş pardon, erkekmiş de. Trade atıyorum da kabul etmiyor ki. Trade'imi kabul etmiyor. Bir daha şuna trade atacağım. Kabul ederse. Bu arada ben de Blaster yokmuş. Ben Blaster'ın olduğunu sanıyordum. Heh, verdi. Ama value'ların kaç olduğunu bilmiyorum. Lose da yapmış olabilirim yani. Çünkü şeyin value'su düşmüş. En son yetmiş beş Darkbringer. yetmiş olmuş.
Aha, katilin, aman daha doğrusu şerifin silahı orada. Ama katil yok. Burada camp kurmuyormuş. Ama her an önüme çıkabilir. O yüzden tedbirli olmalıyım. Yani tetikte olmalıyım. Hayır, bir an şurada çıkacak sandım. Orada bir şey gördüm de değilmiş. Katil şu an ortalıkta yok. Burada camp kuruyorum aslında. Burada camp kurmam da şey değil de. Katil kim bu arada? O çocuk mu? O çocuk çok aman jump yapıyor ya. O çocuksa eğer işimiz zor. Hayır, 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 hayır. Öleceğim. Çocuk arkamdan geliyor. Galiba. O çocuk çok çok jump yapıyor ya. Ben nasıl öldüreyim ki ben onu? Şuradan çıkarsa bu arada ben ölme te- tehlikem daha da fazla. O yüzden birazcık fazla şurada durayım da. Veya şurada durayım. Aynen burada. Beni görmesi zor olur. Bence. İki saattir burada bekliyorum. Çocuk hala gelmedi. Büyük ihtimalle benim altı inmemi bekliyor ha. Ama ben hayatta inmem alta. Hayır. Bıçak fırlatabiliyor, bıçak fırlatabiliyor, kaç. Evet, çok kolsuzum. Daha demin vurabildiğim çocuğu vuramıyorum şimdi. Dur şimdi buradan inmesini bekleyeceğim. Ya süre bitecek ya ben öleceğim. İkisinden biri veya katili öldürebileceğim de katili öldürmek o kadar da. Aa, reset attı. Vallahi reset attı.
Set oldu bu arada şeyler. Evet, eski kullandığım sete geri döndüm. üç tane plasma blade'im olmuş. Yo. Bu arada ben hemen bir wall'lara bakıp geleyim çünkü cidden çok merak ediyorum. Win mi yaptım, lose mu yaptım diye. O zaman ben wall'lara baktıktan sonra hemen geliyorum. Evet, geldim ve bir wall'u win yapmışız. Bu şey Blaster mıdır nedir? O otuz altı wall'uydu galiba veya aralarından bir otuz altı wall'uydu. Pla- Plasma Blade otuz beş wall'uydu sanırım. Onları, daha doğrusu işte aralarından bir tanesi otuz beş ve otuz altı wall'u, onları şey yaptım. yetmiş bir wall'u, yani bir wall'u win yaptık. Takipçim gelmiş. Bence gayet güzel bir trade yaptık bu videoda. Belki bir tane daha trade yapabiliriz güzel. Ama bilmiyorum, yapamayabiliriz. Bakalım ama belki yine bir tane trade yapabiliriz. Bu kız aşırı zengin ya. Baksanıza, iki tane kuruması var kızın. Ama tabii verebilecek, verecek mi yani bir şeye? Ben en son trade attım, çok değersiz şeyler koydu. Buna ne verirsin? Baksanıza yani değerinden daha kötüsünü veriyor kız. Ben gidiyorum ona böyle on dört on altı falan value veriyorum. Kız bana şey yapıyor da yine bilgisayar şu bug'a girdi ya. Ne yapacağım? Nasıl düzelteceğim şimdi ben? Durun o zaman, ben hemen videoyu durduruyorum. Diğer server'a gireceğim. Çünkü bu serverda şey oldu, böyle bug'a kaldım. Evet arkadaşlar, geldim. Demin bilgisayarımda bir bug oluştu. O yüzden şey yapamadım da şu altta emotes yok. Baksanıza altta emotes yok. Oturamıyorum. Nasıl oturacağım? Vallahi altta emotes yok ya. Bilgisayarın şeyi bozuldu veya oyun bozuldu. Baksanız altta hiçbir şey yok şu an. Neyse, en azından trade yapabiliyorum, ona şükür. Yeni biri gelmiş galiba. Daha önce görmedim bunu. Bilmiyorum ama gözümden de kaçmış olabilir. O zaman son bir tur atalım, sonra yavaştan videoyu sonlandıralım. Bu arada bugün ilk defa bu kadar çok karlı çıktım. Çünkü genelde bu kadar çok trade yapamıyordum ben. Hem de win yaptım iki trade'de de.
Acaba katiller... Aa, bu kız olabilir bu arada. Bu kızdan şüphelenmedim değil. Çok düz yürüyor çünkü. Kaç paramız olmuş? üç yüz doksan iki. Aman para diyorum, şey token. Bunun ismi galiba token çünkü token yazıyordu şeyde. Da biri öldü galiba. Aynen, ölme sesi geldi çünkü. Bu kız katil bu arada. O mu? O da olmayabilir ama onu gördüm en son. O mu yoksa? Çok kararsız kaldım. İki tane kız kaldı. Biri takipçim, diğeri de bir tane kız. Hayır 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 hayır. O kız değil mi? Aa, o değilmiş. O şerifmiş. Ben onu katil sanmıştım. Evet, son turda da ölme. Sağ salim ölmeden durmayı başardık. O zaman yavaştan videomuzu sonlandıralım. Şurada sonlandıracağım. Oturamıyorum. Neyse, böyle sonlandırayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da. Bugün sizlerle birlikte trade yaptık ve iki tane güzel bir trade yapabildik yani. Birisinde sekiz value win yaptık, diğerinde bir value win yaptık. Yani toplam dokuz tane dokuz value win yaptık bugün. Her neyse, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.